İstanbul Pendik'te cinayet gibi bir kaza yaşandı. Bayram ziyaretinden dönen iki çocuklu aileye otobüs durağında hızla gelen kamyonet çarptı. Aile yerde can çekişirken ona çarpan magandalar plakayı söküp kaçtı. Anne baba ameliyata alındı. 5 yaşındaki çocukları Yusuf yaşam savaşı veriyor. 1 yaşındaki Zeynep'in tedavisi ise sürüyor.
Otobüs gelme anındayken bir tane pick-up geldi, bizi biçti.
Adam kasaya düşüyor. Çocuk camda buraya kadar sürüklenmiş.
Yani resmen cinayet.
Otobüs durağına daldılar, bir aileyi ezip geçtiler. Yardım etmek yerine plakayı söküp kaçmaya çalıştılar.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Şerefsizler nasıl kaçıyorlar? Plakayı söktüler. Cehennem olasıcalar uçup gittiler.
İnsanlıkla hiçbir alakası yok. Vicdansızlık.
İki çocuklu Efiloğlu ailesi bayram ziyaretine akrabalarına gitmiş, evlerine dönmek için otobüs bekliyordu. Korkunç dakikalar da o anlarda yaşandı.
İşte o kamyonet sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kaldırım kenarında bulunan taşları kırdı ve durakta bekleyen Efiloğlu ailesine çarptı. İki çocuklu aile dört bir yana savruldu.
Öldüler ya. Öteki de öldü. Ötekisi de öldü, ikisi de öldü. Bir vurdu, kız çocuğu oraya uçtu. Erkek çocuğu buraya uçtu. Anne böyle babayı da takanın üstüne fırladı.
Bayramı bize zehir ettiler abi. Allah'ından bulsunlar.
Baba Ali Efiloğlu metrelerce havaya uçtu, kamyonet kasasına düştü. Kucağında 1 yaşındaki kızı Zeynep vardı. Küçük bebek de arabanın ön camında sürüklenerek yola fırladı.
Abi çok kötüydü ya. Şimdi ben vallahi bir öldü dediler, bir yaşıyor dediler. Vurduktan sonra kendi kasalarına düşmüş. Kasadan indirdiler. Kollarından tutmuşlar, çekmişler, atmışlar aşağıya. Şu.
Beni otobüs pick-up'ın arkasından alıp geri ittirmesini öğrendim.
Yaşananların ardından kamyonet sürücüsüyle yanındakiler araca binip kaçmak istediler. Ancak motor çalışmayınca kamyonetten indiler ve arabanın plakalarını yanlarına alıp hızla ara sokaklara koştular.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Şerefsizler nasıl kaçıyorlar?
Geliyor vatandaş, çarpıyor ve kaçıyor gidiyor yani hiçbir şey olmamış gibi.
Tamirci arkadaşlar falan gittiler peşinden. Yakaladılar, getirdiler bir tanesini.
Biri yakalandı ama ikisi izini kaybettirdi. Yaralı aile apar topar hastaneye kaldırıldı. Anne Merve Efiloğlu'yla baba Ali Efiloğlu ameliyata alındı. Camda sürüklenen minik Zeynep'in hayati tehlikesinin olmadığı ancak 5 yaşındaki abisi Yusuf'un durumunun kritik olduğu öğrenildi.
O biraz ağır durumu. Yani dualarını bekliyoruz herkesin.
Bir önce yakalanmasını istiyoruz. Lütfen bize yardımcı olun.